Yaklaşık 2 yıl önce kız arkadaşımla yeni bir daireye taşınmıştım. Oldukça küçüktü. Sadece bir mutfak, bir yatak odası, bir banyo ve bir oturma odası vardı. Odaların hepsi küçük olabilirdi ama kira uygundu ve bu durum pek umurumuzda değildi. İkimiz de buradan taşınacak kadar para kazanmıyorduk. Bu yüzden elimizdekini en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştık. Evle ilgili en tuhaf şeylerden biri sol duvarın içinin tamamen boş olması. Sağ duvarın ise kaya gibi sağlam olmasıydı. İlk taşındığımızda bunu fark etmemiştim bile. Komşularımız her zaman sessizdi ve genellikle kendi hallerindeydiler. Taşındığımızda tek komşumuz White ailesiydi. White çifti sağ tarafımızda oturuyordu ve yaşlı bir çiftti. Bize karşı naziktiler. İlk taşındığımızda bize bir binaya hoş geldin hediyesi getirdiler. Bunu binaya yeni taşınan herkese yapıyorlardı. Küçük bir elmalı turtaydı ve aslında oldukça lezzetliydi. Kız arkadaşımla ben taşındıktan yaklaşık 5-6 ay sonra sağ tarafımıza yeni bir adam taşındı. Onunla ilk tanışmamı hatırlamıyorum. Marketten aldıklarımla binaya yeni dönmüştüm ve daireme çıkan merdivenleri tırmanırken yanlışlıkla birine çarptım. Pardon, özür dilerim bay... Ama bu adamın kim olduğunu bilmiyordum. Binamız oldukça küçüktür ve hemen hemen herkes birbirini tanır. Çarptığım adam orta yaşlıydı. Muhtemelen 50'lerindeydi. Ama onda tuhaf bir şeyler vardı. Derin kırışıklıkları, bembeyaz bir teni ve yüzüyle sırtına dökülen bakımsız, uzun, yağlı siyah saçları vardı. Doktora görünmesi gerekiyormuş gibi oldukça hastalıklı duruyordu. Gözleri koyu mordu ki bu hayatım boyunca daha önce hiç görmediğim bir şeydi. "Peters," dedi adam, ağzı kulaklarına varan bir sırıtışla. Dişleri iğrençti. Fırçalanmamıştı ve çürüyüp dökülüyor gibiydi. Hala o kokuşmuş nefesinin kokusunu alabiliyorum. Çürümüş, eski et gibi kokuyordu. Görünüşü biraz ürkütücü olsa da yeterince nazik görünüyordu. Tanıştığımıza memnun oldum Bay Peters. Benim adım Matt. Binada yeni misiniz? Diye sordum. Bay Peters'ın gülümsemesi daha da büyüdü. Onun bırakın herhangi bir insanı nasıl o kadar geniş gülebildiğini bilmiyorum. "Evet, yeni taşınıyorum ve tam da sizin dairenizin bitişiğinde oturacağım," dedi. İkimiz de en üst kata çıkan merdivenleri çıkarken. En üst kata ulaştığımızda Bay Peters adımlarını hızlandırdı. Kapıya çabucak yürüdü, anahtarıyla açtı ve arkasından kapattı. Yine de garipti. Bunu o kadar hızlı yaptı ki bir bulanıklık gibiydi. Kendi kendime iç çektim. Ah, harika. Şimdi de ucube bir komşum oldu, diye düşündüm. Saat 16 civarıydı. Kız arkadaşım Sandra hala işteydi. O bir kuaför. Ben de yerel bir İtalyan restoranında şefim. Genelde geç saatlere kadar çıkmam ama o gün işler durgun oldu ve kimse gelmediği için erken kapattık. Market poşetlerini mutfak masasına koydum ve her şeyi buzdolabına yerleştirmeye başladım. Yanımda pek bir şey yoktu. Sadece bir poşet, bir kutu süt, birkaç paket tereyağı, kıyma ve bir kutu mısır gevreği. Sonra arkadaşım Tyler'dan bir mesaj geldi.
"Kardeşim, yeni Red Dead Redemption oyununu kaptım. Gidip senin de alman lazım. Böylece birlikte oynayabiliriz," yazıyordu mesajda. Pek oyuncu biri sayılmazdım ama Tyler sahip olduğum en yakın arkadaşlarımdan biridir. Ortaokuldan beri en yakın arkadaşız. Bir Xbox 360'ım vardı ve Tyler ile zaman zaman birlikte oyun oynardık. Yapacak daha iyi veya daha ilginç bir işim olmadığı için ona oyunu alacağımı söyleyen bir mesaj attım. Tam oyunu almak için çıkmak üzereyken duvardan gelen şiddetli gümleme seslerini duydum. Garipti çünkü ses çok netti. Duvarın sol tarafına gittim ve boğumlarımla hafifçe vurdum. İşte o zaman her nedense duvarın bir kütük gibi içinin boş olduğunu ilk kez fark ettim. Sağ duvara gittim ve işlemi tekrarladım. Ancak tok bir sesle karşılaştım. Bu duvar sağlamdı. Bu yeri yapan inşaatçıların neden bir duvarı sağlam, diğerini içi boş yaptığını merak ettim. Ayrıca Bay Peterson o kadar gürültü çıkarmak için ne yaptığını da merak ediyordum. Sadece omuz silktim. Muhtemelen eşyaları yerleştiriyordur falan, dedim kendi kendime. Ama bu doğru olamazdı. Onu gördüğümde yanında hiçbir şey yoktu. Umursamadım ve oyunu almaya gittim. Saat 17 civarında yeni oyunumla geri döndüm ve Bay Peters'tan gelen gümleme seslerinin kesildiğini fark edince sevindim. Bu beni mutlu etti. Sessizce yaptığı sürece ne yaptığı umurumda değildi. Oyunu taktım ve kulaklığımı taktım. Oldukça iyi bir kulaklığım var. Çoğu sesi engelliyor. Kulakları güzel ve sıkı sarıyordu. Bayılıyordum. Tyler ve ben neredeyse 3 saat aralıksız oynadık ve konuştuk. Daha uzun sürerdi ama Sandra saat 20 civarında eve geldi. Tyler'a gitmem gerektiğini ve yarın işten sonra daha fazla oynayabileceğimizi söyledim. Tyler'ın bir işi yoktu. Yani ihtiyacı da yoktu. Babası petrol şirketi falan sahibi zengin bir adamdı. Ya tam hatırlamıyorum ama işte öyle bir şeydi. Ama Tyler'ı fena halde şımarttığını, hiçbir şey yapmadığı halde ona tonla para verdiğini biliyorum. Konsolu kapattım ve sandalyemden kalkıp Sandra'ya sarıldım. Günümüzün nasıl geçtiği ve buna benzer şeyler hakkında konuştuk. Sonra Bay Peters'ı hatırladım. "Hemen yanımızdaki daireye birinin taşındığını biliyor muydun?" diye sordum. Binamıza yeni bir üyenin katıldığından haberi olmadığını söyledi. Bay Peters'ı bilmemesi garipti. Yarın sabah Bay ve Bayan White'a sormaya karar verdim. Binadaki herkesi tanırlar. Muhtemelen dairesine göndermek için çoktan pişmiş ve hazır bir turtaları vardır. O gece iyi uyuyamadım. Bay Peterson yatağımın başında dikildiği, kız arkadaşımın ise yanımda olduğu manyakça bir rüya gördüm. O korkunç gülümsemesiyle gülümsüyordu. Bir şeyler yapacaktım. Kız arkadaşımı uyandıracak, korkuyla kaçacak, herhangi bir şey yapacaktım. Ama parmağını dudaklarımın üzerine koyup yumuşak, dostça bir sesle sessizce "şşş" dediğinde durdum.
Yine de rüya gibi gelmedi. Her şey çok netti ve hepsini çok iyi hatırlayabiliyorum. Ama gerçek olması imkansız. En azından terapistim bana öyle söyledi. Uzun ve uykusuz bir geceden sonra hızlı bir duş aldım ve kahvaltı için bir şeyler hazırlayacaktım. Ayrıca Bay Peters'ın dairesinden duvara vurulduğunu fark ettim. Bu sefer daha hafifti ve daha ürkütücüydü. Duştan sonra mutfağıma gittim. Ancak bir şeyler ters gitti. Bir kutu süt, birkaç paket tereyağı, kıyma vardı ama mısır gevreği kutusu yoktu. Her yere baktım. Yanlışlıkla bir yere koyduğumu düşündüm. Kutuyu telaşla aramam yüzünden Sandra uyandı. "Sandra, mısır gevreğini ne yaptın?" diye sordum mutfaktaki çeşitli raflara bakarken. "Buraya koymamış mıydın?" diye sordu. Yemin edebileceğim yeri işaret ederek. Koyduğuma yemin edebilirdim ama nereye gittiğini bilmiyorum. Lütfen sen aldın de, dedim. Yine de suçlamayı reddetmeye devam etti. Yine de onun aldığını düşündüm. Başka ne olabilirdi ki? Bir hırsız mı? Hayır. Hangi hırsız mısır gevrek kutusu çalar ki? Yine de üzerinde çok durmadım. Sadece sanırım ayakları çıktı ve yürüyüp gitti dedim ve tüm olayı unuttum. White'lara gittim ve kapılarını çaldım. Bay White kapıyı açtığında beni karşıladı. "Merhaba evlat. Bu güzel sabah nasılsın?" diye sordu o her zamanki neşeli, kaygısız ses tonuyla. "Merhaba Bay White. İyiyim. Sorduğunuz için teşekkürler. Ama size birini sormaya geldim. Bay Peters diye birini duydunuz mu?" diye sordum. Bay White sorduğumda kaşlarını çattı. Hayır. Üzgünüm evlat. Duyduğumu söyleyemem. Kim o?" diye sordu. Hemen yanımızdaki daireye taşındı. Kim olduğunu bilmemenize şaşırdım. Binada yeni biri taşınsa en çok sizin haberiniz olurdu, dedim. Bay White sonra gülümsedi ve o zaman gidip nasıl olduğuna bir bakalım, dedi. Bir saniye düşündüm ve teklifini kabul ettim. İkimiz kapısına yürüdük ve Bay White kapıyı çaldı. Bir süre orada bekledik. Sadece sessizlikle karşılaştık. Hiçbir tepki olmamasını tuhaf buldum. Kapının diğer tarafından en ufak bile ses duyamadık. Hala uyuyor olmalı, diye araya girdi Bay White. Kapının diğer tarafından ses gelmemesi için bunun makul bir sebep olduğunu düşündüm. Peki uyanıp uyanmadığını görmek için daha sonra tekrar gelmeye ne dersiniz? Diye sordum Bay White'a. Teklifi kabul etti ve işten döndüğümde hazır, taze pişmiş bir turta olacağını söyledi. Yollarımızı ayırdık ve ben günümü normal bir şekilde geçirdim. Sonra eve döndüm. Üstümü değiştirdim ve Bay White'ı görmeye gitmeden önce hızlıca bir şeyler atıştırmak için mutfağa gittim. Bir çikolata aldım ve buzdolabına gittim. Ama kapıyı açtığımda süt kutusunu göremedim. Artık sinirlenmeye başlamıştım. Sandra şaka falan mı yapıyordu? Yine ondan önce eve gelmiştim. Bu yüzden sadece gidip Bay White'ı görmeye ve eve geldiğinde Sandra ile konuşmaya karar verdim. Kapıyı çaldım ve hiç beklemediğim bir şeyle karşılaştım.
Kapıyı Bayan White açtı. Yanaklarından yaşlar süzülüyordu ve gözleri kızarmıştı. "Merhaba Matt," dedi ağlarken. Bunu tamamen hazırlıksız yakalanmıştım. Bu yüzden sadece onu bu duruma sokan şeyin ne olduğunu sordum. "George, benim zavallı tatlı George'um," dedi. Şimdi Sandra ve ben ona sadece Bay White desek de ikimiz de adının George olduğunu biliyorduk. Ona ne oldu diye sordum. "Gitti. Öylece ortadan kayboldu," dedi artık şiddetlenen hıçkırıklar arasında. Aklım hemen bir sonuca vardı. Bay Peters. "Beni takip edin," dedim Bayan White'a. Koridordan Bayan Peters'ın kapısına koştum. Yumruğumla kapıya vurdum. "Bay Peters, hemen açın!" Yine sessizlikle karşılandım. Tam ve mutlak bir sessizlik. Bayan White koridordan koşarak geldi ve bana yetişti. "Bay White için polisi aradınız mı?" diye sordum. Başını salladı. Geldiler ve onlara ne olduğunu anlattım. "Peki sen neden kapıyı yumrukluyorsun? Bay Peters kim?" Ona her şeyi anlattım ve o da adını hiç duymamıştı. Endişelenerek telefonumu çıkardım ve 911'i tuşladım. Bayan White ve ben polisin gelmesini bekledik ama onlar bize ulaşamadan Sandra koridordan yürüyerek geldi. "Burada neler oluyor?" diye sordu bize. Ona olan her şeyi anlattım. Bayan White ve benim gelişimizi, kayıp sütü ve Bay White'in kayboluşunu. Sandra polisin gelmesi için bizimle bekledi. Sonunda daireye geldiler ve ben hikayemi bir kez daha anlattım. İkisi de birbirine baktı ve kapıyı çaldılar. Yine sessizlikle karşılandılar. Daha fazla bilgi alıp alamayacaklarını görmek için bina yöneticisiyle konuşmaya gittiler ama o dairede yaşayan Bayan Peters diye birinin olmadığını söyledi. Hem polis hem de bina yöneticisi ellerinde maymuncukla kapıya döndüler. Kapı sonuna kadar açıldı. Hiçbir şey. Sadece normal, boş bir odaydı. Hepimiz içeri girdik. Kafamız karışmıştı. Benimki diğerlerinden daha fazla. Sonra hatırladım. Duvara doğru yürüdüm ve yumruğumla hafifçe vurdum. İçi boş duvarlar o standart sesi çıkardı. Herkesi çağırdım ve duvarın aslında içinin boş olduğunu gösterdim. İki polis memuru olan olay hızla ona çıktı. Yaklaşık 3 saat sürdü ama Sandra, Bayan White, bina yöneticisi ve ben polisin ne yapacağını çözmesini bekledik. Biraz tartıştıktan sonra içi boşaltılmış duvarı yıkma kararı alındı ve sonra gördüğüm şey hayatımı sonsuza dek değiştirecekti. Korkunç bir manzaraydı. Bay Peters, midesi dağınık bir şekilde yarılmış olan Bay White'ın cesedinin yanında sessizce yatıyordu. Sanki Bay Peters midesinde büyük bir yarık açmak için dişlerini kullanmış, sonra da parmaklarıyla kanırtarak açmış gibi görünüyordu. Ama işin en kötü yanı bu değildi. Açılmış midesinin içinde süt, mısır gevreği ve kandan oluşan bir çukur vardı.
O kadar çok kan vardı ki her iki vücudun da her yerindeydi. Bayan White bunu kaldıramadı. Histerik bir krize girdi ve kusmaya başladı. Polislerden bazıları da kustu ve ben de kusacak gibi hissetsem de buna direndim. Manzara dehşet verici olsa da en kötü yanı bu değildi. Olay yerindeki en kötü şey onun gülümsemesiydi. İlk tanıştığımızdaki o kulaktan kulağa sırıtışın aynısı yüzündeydi. Polisler silahlarını çekmiş, doğrudan ona doğrultmuştu. Ama o sadece gülümsedi. Doğrudan bana. Doğrudan gözlerimin içine. Bakışları omurgamdan aşağı ürpertiler gönderdi. Ayağa kalktı ve cesetten uzaklaştı. Gözleri asla benimkilerinden ayrılmadı. Gülümsemesi asla küçülmedi. Polis onu daireden çıkardı ve kelepçeledi. Diğer memurlar Bay White'ı o içi boş duvardan çıkardılar. Bayan White yol boyunca ağlıyordu. Onun için üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Sandra'yı o durumda bulsaydım nasıl tepki verirdim bilmiyorum. Bay Peters götürüldü ve idam cezasına çarptırıldı. Olaydan kısa bir süre sonra bir terapiste gittim ve hala haftada bir kez onu görüyorum. Bunu şu an sadece dışarıdaki herkesi uyarmak için yazıyorum. Duvarınızdan veya çatınızdan gümleme sesleri duyduğunuzda ya da sadece ev sesleri duyduğunuzda daha yakından bir inceleme yapmak isteyebilirsiniz. Muhtemelen sadece normal ev sesleridir ama bu olaydan sonra ben bir daha riske girmedim. Hala inanılmaz derecede paranoyayım. Bir gece saat 3 civarında mutfağımdan gelen bazı gümleme sesleri duyduğumu hatırlıyorum. Her zaman yaptığım gibi kalktım ama bu sefer farklıydı. Bay Peterson bana gülümsediğini gördüm. Dişlerinden kıpkırmızı bir sıvı damlıyordu ki bu kan olmalıydı. Işığı açtım ve o sadece havaya karışıp yok oldu. Bunun neden başıma geldiğini bilmiyorum. Doğaüstü olaylara falan inanmıyorum ama ne gördüğümü biliyorum. Sadece orada durmuş, doğrudan bana bakıyordu. O korkunç gülümsemesiyle gülümseyerek.